Herkes bu uçağın patlayacağını düşünüyordu. Bir gün Kaptan Scott Burke uçuş sırasında uçağın ön iniş takımlarının yanlış yöne saplandığını fark etti. Bu eğer doğrudan inmeye çalışırlarsa uçağın büyük ihtimalle korkunç bir şekilde çakılacağı anlamına geliyordu. Ancak diğer pilotlar paniklemeye başlarken Kaptan Burke sakinliğini korudu. Airbus'ların ani iniş için çok ağır olduğunu biliyordu. Bu yüzden yakıt tüketmek için yaklaşık iki saat boyunca havada daireler çizerek uçtu. Yakıt neredeyse tamamen tükendiğinde Kaptan Burke son derece zor bir iniş manevrası yapmaya karar verdi. Bu sırada C N N olayı canlı olarak yayınlıyordu ve birçok uzman uçağın nasıl düşebileceğini ve uçuştaki herkesin nasıl ölebileceği konusunda yorumlar yapıyordu. Daha korkunç olanı her koltukta C N N'in yayınına erişim vardı. Bu da yolcuların kendi son anlarını canlı yayında izledikleri anlamına geliyordu. Çoğu yolcu, hatta kabin ekibi gözyaşlarını tutamıyordu. Ancak her şeye rağmen Kaptan Burke ustalıkla inişe geçti. Uçağın ön lastiklerini olabildiğince havada tutarak uçağı hassas bir şekilde yere indirdi. Ön lastikler yere temas ettiğinde derhal patlamaları gerekiyordu. Fakat Kaptan Burke'un neredeyse mükemmel iniş tekniği uçağın yeterince yavaşlamasını sağladı ve sonunda uçakta bulunan yüz kırk altı kişi tek bir yaralanma bile almadan kurtuldu. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz.